İnsan doğuştan baba olmuyor. Baba olmak da öğrenilen bir şey. Onun için ilk çocuklar genelde eğitim zayiatıdır. <laughs> Aşkı bir birisine sorsanız saatlerce anlatır. Derim ki aşk bahsinde birisi aşkın ne olduğunu anlatıyorsa bildiği için değil, bilmediği için anlatıyor. Güzelin güzeli vardır. İyinin iyisi vardır. En güzeli olsun, en iyisi olsun dersen en son bulduğunla yetinmek zorunda kalırsın.
Sembol Künefe'nin katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Zihin enteresan bir şey. Zihin mi, gönül mü demeliyim. İkisini birbirinden ayırırlar ama çok da farklı değil aslında. Yani kalbin de bir aklı var. Aklın bir kalbi var mı bilmiyorum. Niye böyle bir şey söyledim? Bir hikaye anlatacağım size. Ama hikayeden önce Aşık Veysel aklıma geldi. Çünkü hikayede geçen mevzu ile Aşık Veysel'in bir sözü birbiriyle çok irtibatlı. Tam o sözü söyleyecekken Aşık Veysel'in bir şiiri çıktı geldi. Dost dost diye nice sine sarıldım, benim sadık yarim kara topraktır. Tam böyle bu şiiri okuyarak ben programa başlayayım diyeceğim, Tuğrul Efendi aklıma geldi. Merhum Efendi Hazretleri derdi ki, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Öyle bir şey yoktur. Biz topraktan gelmedik, Allah'tan geldik ve toprağa gitmeyeceğiz. Allah'a gideceğiz. Bu geldi. O sırada kayıt dediler, başlamış bulunduk. Selamun aleyküm erenler. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Aşık Veysel'e sormuşlar. Aşk nedir diye. Enteresan bir cevap vermiş. Diyor ki, oğlan sever, kavuşamazsa aşk olur. Çok net, çok kısa, çok berrak, arı, duru, tertemiz değil mi? Seneler evvel, Allah rahmet etsin, benzer bir suali Abdurrahim Karakoç'a sormuşum bir programda. Ben hatırlamıyorum meseleyi. Yanımızda bulunan bir dostumuz Yavuz abi, Ağıralioğlu. O anlatıyor. Rast geldim, şaşırdım. Karakoç abi Mihriban'ın şairi. Şimdi ben dönmüşüm, demişim ki efendim hani bu lambada titreyen alev üşüyor falan. Nasıl metafor müthiş. Alev üşüyor. Demişim ki hocam bu aşk ne menem bir şey. Hani bu şiirleri nasıl bir aşkla yazıyorsunuz? Nedir bu? Hocam merhum demiş ki ya insan sever kardeşim, kavuşamazsa da aşk olur demiş. O kadar yani. Aynı Aşık Veysel gibi. Enteresan. Ben unutmuştum bunu, görünce hatırladım. Allah rahmet etsin her ikisine de. Enteresan değil mi? Aşkı bir birisine sorsanız saatlerce anlatır.
Derim ki aşk bahsinde birisi aşkın ne olduğunu anlatıyorsa bildiği için değil, bilmediği için anlatıyordur. Bilen anlatmaz, bilen susar. Bilenin hali anlatır, sükût anlatır. Bilen işte bu kadarcık söyler geçer. Kavuşamazsan aşk olur. O da niye öyleyse kavuşunca aşk olmuyor. Hani öyle Stendhal, aşkta kristalizasyon, sevgiliye suret giydiririz, sonra bulunca o muhayyiledeki sevgiliyi ararız falan. İşin bu felsefe tarafına gidecek değilim. Ama bir kavuşamamak. Aşkta bu var. Mesela Leyla Mecnun'a kavuşur. Mecnun Leyla'ya kavuşur. Yani kadın erkeğe, erkek kadına bir şekilde bir kavuşma ihtimali var. Kavuşamayınca zaten işte böyle efsaneler çıkıyor ortaya. Şirin'le Ferhat oluyor, Kerem'le Aslı oluyor, Leyla ile Mecnun oluyor, Romeo ile Juliet oluyor, Mem ile Zin oluyor. Oluyor da oluyor kavuşamayınca. Bak kavuşmuşun aşkının kitabı bile yazılmıyor. Ama işte asıl aşk Cenab-ı Mevla'ya olma sebebi bu. Çünkü ne yapsan kavuşamazsın. Kavuşmak eşit şeyler arasında olur. Anlatabildim mi? Kimyası aynı olması lazım kavuşulacak şeyin. Fani olanla baki olan vuslatı diye bir şey muhal. Onun için diyor belki Yunus Emre Hazretleri. Arar idim Allah'ı, buldum ise ne oldu? Ağlar idim dünü gün, güldüm ise ne oldu? Neyse, hikaye başka. Oğlana aşık olmuş. Çok güzel bir kız. Fakat biraz nazlı. Aşıklısı çokmuş kızın. Seveni çok böyle. Ve isteyeni de çok. Fakat kim gelse, nikahına talip olsa, hayır diyormuş. Beğenmiyormuş. Onun işte boyu kısa, öbürünün kilosu fazla, ötekinin saçları hoşuma gitmedi, berikinin bakışları biraz soğuk, diğeri aman ben bununla mı evleneceğim filan. Kim geldiyse ona hayır demiş. İşte bizim oğlan bu kadar eleği ince olan bir kıza aşık. O da gitmiş nikahına talip olmuş. Kıza talip olmuş demiyorum bak, nikaha talip olmuş. Bu önemli. Gene rahmetli Tuğrul Efendi Hazretleri kızını istemeye geldikleri vakit Haluk'cum Eren ablayla evlenecek. Efendim kerimenizi mahdumumuz filancaya Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istiyoruz filan deyince efendim merhum demiş, ne münasebet demiş, vermem. Kız benim, kızı niye vereceğim? Nikahı olur, nikahını veririm demiş. Onun için derdi, kız istemeye gidince Emirhancığım aklında olsun. Gerçi bunu da anlayacak birisinin kızını istemen lazım aklında olması için. Değilse unut. Tamam? Ya da ben gideyim kız istemeye. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kerimenizin nikahını oğlumuza istiyoruz. Nikahını istiyoruz. Kızı istemiyoruz yani. Böyle. Neyse. Oğlan da kızın nikahına talip olmuş. Kız bunu da beğenmemiş. Ona da bir kulp takmış. Vardır böyleleri. Tamam mı? Aynaya bakmazlar. Ama gelen de beğenme. Yani sizi tenzih ederim. Sizde öyle şey olmaz da.
Çevrenizde, civarınızda filan duyuyorsunuzdur. Oğlan kız beğenmez abi. Yaş 30 olur, 35 olur, beğenmez. 40'a yaklaşır. Ulan ben ne ettim, hadi bir evleneydim falan. Bu defa da kızlar onu beğenmez. Ya da aynı şey kız için de geçerlidir. Beğenmez ben. Tamam, ben de isterim hatun kızlarımızın her birine Cenab-ı Hak Brad Pitt yakışıklılığında uşaklar nasip etsin diye ama hatun kızlarımızın her birine de Angelina Jolie olmadıklarını fark edecek idrak nasip etsin. Bak ikisi bir arada olacak. Sen onu istiyorsun da o neyi ister? Sen neredesin? Küfü, denklik, neyse. Oğlan kızın nikahına talip olur. Kız buna da hayır demiş. Ona hayır, buna hayır, sana da hayır demiş. Tabii gel zaman, git zaman, aradan yıllar geçmiş. Develer tellal olmuş, pireler berber olmuş, ninelerin beşiği tıngır mıngır sallanır olmuş. 40 yıl kadar sonra oğlan dönüp memlekete geri gelmiş. Tabii bu arada kız birisiyle evlenmiş, oğlan bir başkasıyla evlenmiş, çoluk çocuğa karışmış filan. Bir yerde böyle yürürken kıza rast gelmiş. Kızın yanında birisi. Çocuklar falan, civcivler arkada dolanıyorlar. Kızı hatırlamış. Aa, bu falanca. Bir yanmış ciğeri. O ilk sızı. Herife bir bakmış. Allah Allah. Bu kim lan? Birine dürtmüş. Kim bu demiş. Kocası demişler. Aa! Çünkü adam, hani tasvir etmeyeyim çirkini de, o kızın beğenmediklerinden 10 kat daha çirkin bir adam. Onunla evlendiğini duyunca oğlan demiş, ulan niye demiş, hani onu beğenmiyordu, bunun neyini beğendi filan. Bilmeyiz demişler. Hikaye şöyle geçiyor. Muhtemelen Batı menşeli bir hikaye. Oğlan gitmiş kızın evinin kapısını çalmış. Kız da kapıyı açmış. Oğlan demiş ki ya sen hiç kimseyi beğenmiyordun. Arkadaş, bu çirkin herifle nasıl evlendin filan. Kız da bir şey diyecek cevap olarak. Fakat bu benim hoşuma gitmedi. Abi sen niye gidip evli bir kadının kapısını çalıyorsun? Gençliğimde aşık olmuştum. Hadi lan! O gençliğinde kaldı. Artık gidemezsin, o kapıyı çalamazsın. Fakat hikayenin anlaşılması için de mevzunun bilinmesi için oğlanın biriyle görüşmesi lazım. Onun için ben hikayenin bu kısmını değiştirdim. Değiştirerek anlatacağım size. Oğlan köyde bir bilge varmış. <laughs> Ona gitmiş. Bazen böyle masallar, hikayeler değişir. Bu mesela ben iki kız babasıyım. Kız babalarında çok olur. Öyle güzel bir karikatür vardı.
Sen de kız babasısın lan. Gördün mü o karikatürü? Adam kızına masal anlatıyor. Diyor ki Pamuk Prenses anlatıyor. Kızım diyor yedi cüceler varmış, Pamuk Prenses varmış, annesi şöyleymiş. Anlatıyor, anlatıyor. Masalın sonuna geliyor ve diyor prens Pamuk Prenses'i öpecek olunca Pamuk Prenses dönmüş ona şak diye bir tokat patlatmış. Demiş ki ben senin bildiğin kızlardan değilim. Kız da masalı dinliyor böyle. Ya masalın ne olduğunu biliyor ya. Yüzünü deviriyor. Başka bir şey anlat baba diyor. Kızım diyor Rapunzel diye bir kız varmış. Çok uzun saçları varmış. Çok güzelmiş. Babası onu bir kuleye koymuş. Kuleden nasıl çıkacağını bilemiyormuş. Bir gün aşağı bir prens gelmiş. Rapunzel de saçlarını aşağı doğru uzatmış. Prens tam tırmanacak olmuş. Rapunzel saçlarını kökünden kesmiş. Demiş ki sen buraya çıkamazsın. Zinhar gelemezsin filan. Kız bekliyor şimdi başka bir masal anlatılsın. Baba anlatıyor mesela. Bu defa diyor ki Cinderella diyor bir evde bir üvey annesi ve üvey kardeşleriyle beraber yaşıyormuş. Akşam bir parti verilecek olmuş. Anne ve kızlar hazırlanmışlar, gitmişler. İşte bir tane peri gelmiş. Peri demiş ki bak şu kabak ding, kabak at arabası olmuş. Ding, tavşanlar at olmuş filan. Puf, giydirmiş onu bir güzel. Oradaki bilmem neler fareler uşak olmuş falan. Demiş ki ama gece 12'den sonra bunların hepsi birden puf kaybolacak. 12'den evvel evde olman lazım. Pamuk Prenses demiş ki babam kızar bana 10'da evde olsam <laughs> olur mu? Adam böyle anlatınca kız diyor ki baba diyor ya sen bana en iyisi bir Keloğlan masalı anlat diyor. Hani bunlarla olmayacak. Kız babası olmak zor, zor iş. <laughs> Oradan bildiğim için ben bu masalı da değiştirerek anlatıyorum. Bu hikayeyi de değiştirerek anlatıyorum size. Gidip evli bir hatunun kapısı çalınıp da bize hayır dedim bunun neyini beğendin denmez. Olmaz. Bilge'ye gitmiş. Demiş ki efendicazım bu hatun kız onu beğenmedi, ötekini beğenmedi, beni beğenmedi. Ama gördüğüm kadarıyla da böyle beğenmediklerinden daha çirkin birisiyle evlenmiş. Ben sebebini merak ettim. Neden? Bilge gülümsemiş. Demiş ki gel evladım anlatayım sana. Bahçeye çıkmışlar beraber. Çok büyük bir gül bahçesi. Bilge demiş ki senden bir şey isteyeceğim. Bahçenin bu ucundan gir, öbür ucuna kadar git. Ve bulduğun en güzel gülü koparıp bana gel. Yalnız bir geçtiğin yerden bir daha geçmeyeceksin. Yani bir tane gül girdin, buldun, ha bu deyip döneceksin. Bahçenin sonuna kadar da gidebilirsin demiş, sen bilirsin.
Delikanlı demiş ki pirim, pirim deyince de bizim şeyler aklıma geldi. Tiyez'dekiler. Selam olsun pirim, efendi abi ve dostlar. Pirim demiş. Bunun hikmeti ne? Ya bırak hikmeti falan, sen dediğimi yap demiş. Delikanlı girmiş bahçeye, vardır bir bildiği demiş. Hani ben onu sordum, o bunu yaptırıyor ama yürümeye başlamış, bir gül görmüş. Abi müthiş. Allah'ım böyle açmış, güzel. Lan bu demiş ya, bunu alayım döneyim. Tam böyle elini uzatmış alacak. Az ötede bir başka gül. Bu daha güzel demiş. Ona gideyim. Ona doğru. Güller de öyledir. Her biri bir başkadır. Değişik değişik, çeşit çeşit. O güllerle ilgilenenler bilirler. Ha, birisinin kokusu çok güzel. Öbürünün rengi çok güzel. Ötekinin deseni çok güzel. Berikinin böyle dokunursun kadifemsi başkadır. Öbüründe hem koku hem renk vardır. Bir başkası bir açar, desin ki aman yarabbi bu nedir böyle falan. Oğlan öbür güle gitmiş. Tam böyle koparacak en güzel gül bu diye. Lan demiş, ötekine bakarken bunu gördük. Şimdi o dururken öbürüne gitmiş biraz daha. Gitmiş böyle, tam onu böyle koklamış. Kokusu da muhteşem. Bunu alayım döneyim demiş. Tam koparacak. Ulan yok şu çok da ona, ona, ona uzatmayayım, başınızı ağrıtmayayım. Bahçenin bir bakmış, ana bahçenin sonuna geldim. Lan geçtiğim yere de bir daha geri dönmeyecektim. En güzel gül etrafına bakmış. Öyle boynu bükük güller, yaprakları dökülmüş güller, kurtlanmış, kurtlanmaz gül, bitlenmiş, bitlenmiş güller falan. Ne yapayım? Mecbur da kaldı ya. Bir tanesini koparmış. Hay demiş. Dönmüş geriye demiş, efendim buyurun. Ben anladım demiş. <laughs> Bilge'nin bir şey anlatmasına gerek kalmamış. Bilge yine de hani biz anlayalım diye demiş ki, evladım güzelin güzeli vardır. İyinin iyisi vardır. En güzeli olsun, en iyisi olsun dersen en son bulduğunla yetinmek zorunda kalırsın. Ona tamam demek zorunda kalırsın. O kızcağızın durumu da öyle oldu demiş. Bir baktı ki bahçenin sonuna gelivermiş. Yaş geçiyor. Vaktiyle kendisine talip olanlar da başkalarıyla evlendiler. Biri de gelmiş, hadi aha geçmiş olsun. Kader bu evlilik bahsinde önemli bir yerdedir ama hani bekar kardeşlerin de erkek olsun, kadın olsun birazcık şu meselelere faik olması lazım. Azıcık agah olması lazım. Anlatabildim mi? Yani 10 tane kriterim var. 10'unu birden karşılayan birisini bulacağım ve evleneceğim.
Ya böyle bir dünya yok. Yani baban da böyle birini bulamadı, nenen de böyle birini bulamadı. Onun da çocuğun da sen de bulamayacaksın. Yok, böyle bir dünya yok. Ha, 10 tane kriterin var. 6 tanesini karşılıyorsa birisi, o tam aradığın kişidir işte. Öbür 4, o tamam. Ya çok muttaki ama boyu kısa. Lan takva önemli oğlum, bırak boyu kısa olsun. Ya her şey şahane ama gözleri mavi değil. Ya boş ver, kahverengi olsun. Ya işte şöyle böyle ama parası yok. Boş ver, Allah verir bir gün. Verecekse verir. Yoksa o da olsun, bu da olsun, şu da olsun, beriki de olsun deyince olmuyor. Burada bekar kardeşlere bir dost tavsiyesi. O kriterleri de doğru belirlemek lazım. En üstte neyi koyacaksın? İmanlı olsun. Edepli olsun. Görgülü olsun. Asil olsun. Ve imkanı da olsun. Ve tamam, güzel de olsun. Yani iş zaten sadece bir tek burayla da bitmiyor, ben size söyleyeyim. Hani çünkü bizde mevzu biraz başka. Yani bir Amerikalı başka bir Amerikalıyla evlendiği vakit iki insan evlenmiş oluyor. Ama bir Türk evladı bir Türk kızıyla ya da Kürt evladı Kürt kızıyla ya da Türk evladı Kürt kızıyla ya da Laz evladı Çerkez kızıyla fark etmez. Bizim coğrafyanın çocukları birbiriyle evlendiği vakit bir sülale bir başka sülaleyle evlenmiş oluyor. Onun için Allah dostlarını ben çok görmüşümdür. Gelip de efendim bir hayırlı işimiz var filan deyince diyor ki çocuklar birbirini beğendiyse, aileler de anlaşabiliyorsa olur. Bak bu çok önemli. Ailelerin anlaşabilmesi. Aklınıza bulunsun. Çünkü çocuklar çok mutlu da aileler anlaşamıyor. Geçmiş olsun. Bir şekilde ortalık karışıyor. Küfüv derler mesela. Küfüv denklik demek. Bazı şeylerde bir denkliğin olması lazım. Ne o? Töre birbirine benzesin abi. Yani yemek zevki bile birbirine benzesin. Şimdi kız Laz, oğlan Orta Anadolu'dan. Evleniyorlar. Kız keşkek bilmiyor, oğlan kuymak sevmiyor. Ondan sonra işte buralardan başlıyor bak. Ha, bunun da eskiden çaresi vardı. Evlenildiği vakit hanım kızlar birazcık kayınvalide evinde kalıyorlardı. Orada ne yapıyordu? Yemek zevkini öğreniyor. Şimdi o çocuk 20 sene, 30 sene neyse o evde yemek yedi. Yani her erkek, hadi itiraf edelim, en güzel yemeği annesi yapar. Tamam mı? Yani hanımı Michelin yıldızlı restoranda aşçıbaşı olsa gene annesi yapar en güzel yemeği. Niye? Abi 30 yıldır onu yiyor.
Kız ne yapıyordu? Kaynananın yanında talim ediyordu birazcık. Tuzu ne kadar atacağız? İşte tatlının şekeri ne kadar olacak? Patlıcan musakkanın yanında ne severler? Cacığı nasıl yapıyorlar? Sabah kızartma mı severler, ötekini mi? Öğreniyordu. Bak bunu da kaybettik. Bu da gitti büyük aile. Sadece o birliktelik mesela buna sebep olmuyordu. Bazı meselelerin birden fazla sebebi vardır. Gelirken biraz bunu düşündüm. Yani şöyle düşünün. Karlı bir kış gününde bir kavşakta lambadan geçerken bir araba başka bir arabaya çarpıyor. Ne olabilir? Şimdi kardan dolayı yol buz tutmuş olabilir. Arabanın lastiği kış lastiği olmayabilir. Şoför sarhoş olabilir. Sinyalizasyon bozuk olabilir. Fren tutmuyor olabilir. Öbür arabanın şoförü dalgın olabilir. Şimdi o kadar çok ihtimal var ki bu kazaya bakıp da bu kaza şundan dolayı olmuştur dediğin zaman yanılma ihtimalin çok fazla. Bizim meselelerde de öyle. Şimdi geçen gördünüz mü? Öğretmeni Ankara'da galiba çocuklar sınıfta madara ediyorlar. Adam ağlayacak hale geliyor sinirden. Hatta belki de ağlıyor. Ben fazlasına kalbim tahammül etmedi, takat getiremedim. İzlemedim yani. Kepazeliğin, rezilliğin, edepsizliğin bini bir para. Yani sonra çocuklar hakkında soruşturma, disiplin falan. Öğretmen de garibim çıkıp diyor ki ben istemem diyor çocuklar zarar görmesin filan. Bak hocaya da kızdım orada. Abi merhametten maraz doğacak yerde merhamet etmeyeceksin. Tamam mı? Orada sen yapamamışsın zaten. Bir başkası tutmuş o disiplini görmüş ve demiş ki ben bunun hakkını vereceğim. Sesini çıkarma. Otur. Onlara öğretsinler hocaya nasıl. Lan biz öyle bir tasavvurun evlatlarıyız ki bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor İmam Ali Kerramallahu Vecih. Bendeniz hala İmam Hatip'teki öğretmenlerimden falan birisiyle karşılaşacak olsam elini öperim. Telefonda konuşsam hürmetle konuşurum. Ha, öylesi var, ayağa kalkıp ceketimi ilikleyip konuşuyorum hala. Yaşım 50'ye yaklaştı. 30-35 sene evvelki hocadan bahsediyorum, hoca hanımdan bahsediyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu bizdeki o hürmet bambaşka. Ha, ne yapmışız? Eğitim sistemini de dönmüşüz, batıdan almışız. Aha, batıdan aldığımız eğitim sistemiyle çeyrek asırdır yapa boza kevgire çevirdiğimiz eğitim sistemiyle, yok şöyle olsun böyle olsun diye değiştire durduğumuz eğitim sistemiyle, yok modernleşen ülkeyle, tabii sadece bunlar değil, aynı o trafik kazası meselesinde olduğu gibi, velilerin de iş bilmezliğiyle.
Bu ne demek? Her veli çocuğuna prens ve prenses muamelesi yapıyor. Aga, hadi senin çocuğun prens. Dön bir bak bakayım tarihte prensler nasıl yetiştirmişler. Şehzadeler nasıl yetişmiş Osmanlı Sarayı'nda bir bak bakayım. Hocalar dayak atıyor şehzadeye. Koca İstanbul Fatihi unutmadım diyor o attığın tokadı diyor Molla Gürani'ye. Hak etmiş yemiş. Şikayet ettiği vakit Sultan Murat Han babası diyor ki yok hele şikayet yok hocandır diyor, beni de döver. Bak sen çocuğunu prens gibi yetiştirdiğini zannediyorsun. Öğretmen kaşını çatınca okulu buluyorsun. Nasıl yaparsın benim çocuğuma diyorsun. Padişah evladına dayak atıyor hoca. Oğluna diyor ki hocan haklı. Prens böyle yetişir, öyle değil. Bu da işin bir başka tarafı. Bizim bir arıza noktamız. Anlatabildim mi? Baştan sona şu işi böyle bir... Ha burada bak şunun da etkisi var. Trafik kazasının bir başka sebebi. İşte o Trabzonluyla Yozgatlı evlendiği vakit sadece birisi mıhlamayı ve balığı sevmeye başlayıp öbürü keşkek yapmayı öğrenmiyordu. O anne babanın yanında küçük çocuk evde ya, aile büyük. Bir şey oluyor, baba toy. Ya baba olmak, insan doğuştan baba olmuyor. Baba olmak da öğrenilen bir şey. Onun için ilk çocuklar genelde eğitim zayiatıdır. <laughs> Tamam mı? İlk çocukta acemiliğini atarsın. Yani çocuk da seni anne ya da baba yapar. İkinci çocuk idare eder. Üçüncü çocuk da hafiften ustalık dönemi. Dördüncü çocuk artık tamamsın. Beşinci çocuk aha. Altıncı, yedinci falan derken öyledir yani. Ha, peki ilk çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk falan eğitim zayiatı olmasın diye sistemi nasıl kurmuş Anadolu irfanı? Evde dede var. Evde nene var. Baba bir yanlış yapacak oluyor. Dede böyle uzaktan bakıyor. Mevzu bittikten sonra çağırıyor çocuğu. Baba sert yapıyor. Dede kucak açıyor. Baba bir şey yapacak oluyor. Dede toparlıyor. Baba bir yerden sonra bakıyor. Ha diyor lan burada profesyonel baba var diyor. <laughs> Beni yetiştirdi, kardeşimi yetiştirdi, ablamı yetiştirdi. Acemiliğime kurban etmeyeyim çocuğu diyor. Çekiliyor kenara. Baba işine gidiyor geliyor. Anne ev işiyle uğraşıyor ediyor. Dede ve nenenin yanında çocuk usul öğreniyor, erkan öğreniyor, edep öğreniyor, Kur'an öğreniyor, okumayı öğreniyor, bahçe işini öğreniyor, onu öğreniyor. Orada öğreniyor. Şimdi kaza niye oldu? O Ankara'da o çocuklar, o öğretmen o edepsizliği niye yaptı?
Yaparlar. Niye yaparlar? İşte bak, eğitim sisteminden tut, evlilik anlayışına kadar, aile yapısından tut, daha bilmem nereye kadar bin tane sebep. Bunu şikayetlenmek için söylemiyorum. Bazen böyle kendimi huysuz ihtiyarlar gibi hissediyorum. Eskiden böyle değildi bu işler diye keyifle anlatırlar diye. Mevzu o değil. Derdim şu, hani yeni nesli de, kardeşlerimi de bir şeyden haberdar etmek. Ya bak böyle bir şey vardı ve neticesi güzeldi. Yapılabilir aman bu çağda yapılabilirini konuşmuyorum. Yapılabildiğini arz etmeye çalışıyorum. Yapılabildi ve bunun yapıldığı zamanlarda her şey biraz daha güzeldi bugüne nispetle. Anlatabiliyor muyum? Neymiş efendim? Toparlayacak olursak bir, birisi istemeye geldi etti falan filan. O gül masalını unutmayın. Aklınızda olsun. İki, hadi mevzu olacak oldu. Küfüv meselesini, denklik meselesini unutmayın. Denklik sadece yöreler vesaire değil. Kültürde de denklik. Anlatabildim mi? Dindarlıkta böyle bir denklik. Zenginlikte bir denklik. Güzellikte bir denklik. Küfüv bu arada denklik demek değilmiş. Denklik deyince ikisi birbirine... Hayır. Mümkünse erkek birazcık yukarıda olsun. Anlatabildim mi? Kızın durumundan biraz daha zengin olsun. İmkan varsa, şart değil ama bu da küfüve dahil. Biraz daha yakışıklı olsun. Bu da iyidir. Çok değil ama. <laughs> Yani açmıyoruz uçurumu. Biraz. Efendim. Boy biraz uzun olsun. Gibi. Bütün bunlar Lokman çok alıcı gözle dinliyor. Oğlum başka bir niyetin mi var lan senin? Allah canını almaz. Böyle öyle kaptırdı mevzuya kendini falan. Evet. Allah bütün kardeşlerime hayırlı kısmetler ihsan etsin. Bekar kardeşlerime inşallah. Onlara da burada akıl, idrak, şuur ihsan etsin. Evlatlarımızı yetiştirirken de anne babalara buradan seslenelim. Azıcık bir öğretmenlere toleransla yaklaşın. Yani bunun istismar edenleri vardır. Yok efendim otizmli çocuğu merdivenden at. Bu da başka bir şey de. Hani kötü emsal emsal olmaz derler. Sui misal emsal olmaz derler. Kötüye bakıp da doğruyu yapmaktan vazgeçmeyin. Ha öğretmen ya dayak cennetten çıkmadır diyen bir tasavvurun çocuklarıyız biz ya. Abicim annenin eli öpülür, babanın eli öpülür, hocanın eli öpülür bir de. Bizde budur. Ya hoca sadece mürşid-i kamil değil. Sana bir şey öğreten adam hocandır ve eli öpülür. Anlatabildim mi? Birazcık buralarda da müsamahakar olmak lazım sanki. Yani mesela ben bir okul kurmayı hayal ediyorum. Allah imkan verirse bir okulum olursa. Mesela okulun mottosu şu: çocuklarınız itinayla dövülür. Bebelerinizi döve döve adam ediyoruz falan. Hani böyle okulların girişinde yazıyor ya. Şunu şöyle yaptık, bunu böyle bir sürü tabela. Benim tabelalar bunlar. Çocuklarınızı itinayla dövüyoruz.
Bebeleriniz döve döve adam edilir falan diye böyle. Ha bunu da abartmadan. İhtiyaç varsa ihtiyaç kadar, fazlası yok. Tek bir fiske. Ha veli bilecek, okula göndermiş ya, fiskeyi vurunca susacak, oturacak. Ben bu okulu böyle kabul ettim. Sesini çıkartmayacak. Lan biz dayağı yiyorduk, eve geliyorduk. Baba diyorduk öğretmen beni <laughs> dövdü. İki tane de baba asılıyordu. Diyordu ki öğretmen dövdüyse bir bildiği vardır. Kim bilir ne halt ettin de öğretmen dövdü seni falan diye. Şimdi baba öğretmen bana sert baktı diyor. Baba palas pandıra toplanıyor, okul basmaya gidiyor. Ve ondan sonra çocuk öğretmenin karşısında böyle. Sonra da oturuyoruz falan, bu işler niye böyle oldu? Bilmem. Sizce bu kaza niye oldu? Ya öyle. Canım sıkıldı. Ahmet Yüksel Özemre. Allah rahmet etsin. Derecatını âli eylesin. Üsküdar'ın son sırlısı. Çok güzel bir adam. Necmettin Şahinler. Ona da selam olsun Necmettin Bey hocama. Onunla da inşallah bir izler programı çekeceğiz May Mecra'da. Hazretimin ahir ömründe hastanede kalırken 100 küsur gün, yani 4 aya yakın hastanede kalmış. Son sohbet diye geçmesi bundan dolayı o hastane odasında sohbetler yapmışlar. O mülakatların içerisinden çıkanları böyle derleyip toplamışlar. Sanki bir Osmanlı beyefendisi, Osmanlı bakiyesi, arif, gün görmüş bir Zat-ı Şerif'in vasiyetnamesi gibi. Hani alıp başını bu dünyadan giderken en son söyleyeceğin şeyler en kıymetlilerdir ya. Bir güzel hayatın hülasası, serencamı gibi bir kitap Ketebe Yayınlarından çıkmış. Dostlara duyurulur efendim. Allah'a emanet olun. Eyvallah.
Sembol Künefe'nin katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.